Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtacağım silah arkadaşlar, gerçek hayatta C Z yetmiş beşin replikası olan Blow C yetmiş beş modeli. Kutu açılımı ve atış denemesini sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Kutumuzun üzerinde Blow'un modeli, e, dokuz milimetre yazan uyarı kağıdı var. Üzerinde Blow'un amblemi de var. Silahımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahımız siyah, ahşap görünümlü plastik kabza, on yedi artı bir, bin yetmiş beş gram, dokuz milimetre kuru sıkı. Kutu içerisinde bir adet silahımız var arkadaşlar. Şarjörüne birlikte geliyor. Bir adet uyarı kitapçığı diyelim, broşürü. Ve iki tane de plastik parça geliyor arkadaşlar. Biri uzun, biri kısa. Bunların ne işe yaradığını çözemedim arkadaşlar. Silahın üzerinde şu an gördüğüm kadarıyla herhangi bir onu yerleştireceğimiz bir boşluk, delik de yok. Kullandıktan sonra ilerleyen zamanlarda ben de sizinle beraber öğreneceğim. Sesi nasıl olduğunu hep beraber sizinle beraber bakacağız arkadaşlar. Siz de yorumlarda belirtin sesini. Ee, dediğim gibi silahımız C Z yetmiş beşin replikası. Ucunda turuncu güvenlik halkamız mevcut. Bu güvenlik halkası yandan baktığınız zaman yalnız dışarı doğru diğer modellerdeki gibi şişkin değildir. İçine tamamen içinde görünüyor. İçine monte ettiler. Bu tarafta seri numarası. Aynı gerçeğindeki gibi. Evet arkadaşlar, bu silahımızda horoz emniyeti yok. Normalde bazı modellerde bu horozu ortaya getirdiğimizde tık diye horoz emniyeti olur. Bunda horoz emniyeti yok. Bunda tetik emniyeti var galiba. Aynen. Bu silahımızda tetik emniyeti var arkadaşlar. Şimdi şarjörünü doldurayım. Sizinle beraber ben de ilk defa atış yapayım. Şu an durduruyorum. Ee, mermileri şarjörümüzü yerleştirdikten sonra sizinle beraber bir atış videosu gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, şarjörümüzü doldurduk. Dediğim gibi şarjörümüz on yedi adet. Ee, bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Şu çubukların ne işe yaradığını bilen varsa yorumlarda siz de belirtebilirsiniz. Ben de sizinle beraber e, öğrenmiş olurum. Bana da yardımcı olursunuz. Şarjörümüzü doldurduk. Şimdi hep birlikte atış videomuza geçelim arkadaşlar.
Yeni şarjör olduğu için arkadaşlar tam ağzına kadar doldurduk on yedi tane. O yüzden biraz zor girebilir. O yüzden böyle sert girdi. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, atış videomuzu gerçekleştirdik. Gayet güzel bir atıştı. Sesi normal arkadaşlar. Öyle ağım şahım bir sesi yok ama e, hepinizi tatmin eder, öyle diyeyim. Çalışması gayet güzel. Atıştan sonra namluda herhangi bir ısınma yok. İç boruda, iç boruda da aslında fazla ısınma yok arkadaşlar. E, silah bayağı bir ağır. Dökümü kalın. O yüzden e, ısınma dışarı fazla vermiyor. Şu el bölümü biraz şişkin arkadaşlar. O yüzden elde biraz kaba bir tuttuğunuz zaman kaba bir his bırakıyor. Silahımız bu şekil. Sizlerle beraber atış denemesini gerçekleştirdik. Kullandığım mermi arkadaşlar Özkursan'ın siyah kutuda sarı ses fişeğidir. dokuz milimetre. Silahımız bu arkadaşlar. Siz de e, herhangi bir soru veya söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Aynı bu şekilde silah videolarının gelmesini istiyorsanız. Hepinize iyi seyirler dilerim. İyi günler.